Topraktan dolayı Saffet abi öpüyoruz başkanım. Biraz bir fark olsun değil mi?
Gelmek istiyorsun.
İyi olsun dedi. Protokol şeyi varmış. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba. Hoş geldiniz. Bey, nasılsınız? Sen bu akşam Elazığlısın değil mi? Evet. Merhaba. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm efendim. Aleykümselam. Merhaba. Böyle gideyim ben. Hazır başlamış. Merhaba. Gençler merhaba. Ramazanınız hayırlı olsun. Kapalı yerdeyiz diye girmeyeceğimizi zannettiniz değil mi? Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. İlman Bey hoş geldiniz beyefendi. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Evet. Efendim merhabalar. Hoş geldiniz veya hoş bulduk. Nasıl oturuyoruz?
Başkanım şöyle geçin.
Lazım Öyle mi?
Şeyde Barış. Gelin biraz. Rıdvan Başkan nerede? Rıdvan Başkan. Tekrar hoş geldiniz. Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, meclis üyelerim, e, derneğimizin yine eski başkanlarından meclis üyemizden Sayın Feyzi Altuğ, yine meclis üyelerimizden Reşide Yüksel, Rıdvan, Başkan Vekilimiz Rıdvan Çakar, mahalle temsilcileri ve hemşehriler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Abi bırak onu, bırak abi.
Böyle bir çay sohbetinde başkanla bizler de yalnız bırakmadığı için Ramazan günü biliyoruz programlarınız var ama sağ olun. Yine de bizi yalnız bırakmadınız. Ben fazla sözü uzatmadan e, mikrofonu önce ilçe başkanıma sonra da belediye başkanıma verip e, hasbelkader bir konuşmalar olur aramızda inşallah. Buyurun başkanım.
Çok değerli belediye başkanım, çok değerli dernek başkanlarım, ilçe ve belediye başkan yardımcılarım, meclis üyelerim, kadın kolları başkanım, Elazığlı hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Geçen yıl pandemi dolayısıyla malumunuz üzere bu tarz kalabalıklar bir araya gelemiyordu. Çok kısıtlı katılımlarla hasret giderme, sohbet etme fırsatımız oluyordu. Hamdolsun bu yıl pandeminin de yavaş yavaş hayatımızdan çıkmaya başlamasıyla birlikte özlediğimiz bu kalabalıklarla sohbet etmeye başladık. Her akşam belediye başkanımızla birlikte bir derneğimizde çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Bugünkü çay durağımız da Elazığlı hemşehrilerimizle birlikte. Tekrar e, bu güzel katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ramazanımız mübarek olsun inşallah.
Yine bizim e, ilçemizde değerli hemşerimiz Yusuf Doğuş aramızda, aramızda. Şimdi sayarken bazen unutuyoruz, kusura bakmayın. E, adını söylemediğimiz varsa da hakkını helal etsin. Orada dost sohbet muhabbetindeyiz. Buyur başkanım.
Çok değerli ilçe başkanı, değerli ev sahibi, dernek başkanımız, Nazım Başkan, ilçe kadın kolu başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, Reşide Hanım, Rıdvan Bey, aynı zamanda Elazığ Dernek Başkan Vekilimiz, diğer derneğimizin başkanları, Dilman Bey'i görüyorum, İstanbul Mardinliler Dernek Başkanı, Sayın Durmuşoğlu gelmemişti. Bu akşam aynı zamanda Zeytinburnu soframız vardı. Değerli dernek başkanlarımız oradalardı. Zeytinburnumuzun bütün renkleri oradaydı. Oradan da buraya geldik. Doğrusu onu söylüyordum. Ramazan birlikte olmak demek aynı zamanda. Bu çocukluğumuzdan itibaren bütün Anadolu coğrafyasında böyledir. İftarları kalabalıktır, teravihler hakeza öyledir, sahurlar başka bir alemdir. Ama aynı zamanda Ramazan, hep söylüyorum, her yerde söylüyorum, İnsan hayatını anlamlandıran, renk katan, bir şekilde hayatı durduran, değiştiren bir büyük nimet. Ben her seferinde, her Ramazan'da gerçekten Ramazan'ın, orucun insanlık için bir büyük nimet olduğunu düşünüyorum.
Söz gelimi özellikle ikindiden sonra insanın, oruçlu insanın kendisini uçacakmış gibi hafif hissetmesi gibi bir şey vardır. Hafifsinizdir yani. İnanılmaz bir şeydir. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bu yıl yavaş yavaş artık normalimize dönüyoruz. Biz de bunu fırsat bilerek her akşam Zeytinburnumuzda böyle özellikle önce il derneklerinden başlayarak her akşam misafir oluyoruz. Bizimle beraber de değerli Zeytinburnu haberimiz, e, basın mensuplarımız takip ediyorlar. Dün Tokat Derneği'ndeydik. Aynı zamanda hemşehrimiz, yani Elazığ anlamında hemşehrimiz Taylan Bey dedi ki, ya başkanım biz takip ediyoruz kaç zamandır, ben hep böyle muhabbet yapıp oturuyorum. Dedi ki biraz yaptıklarınızdan anlatsanız dedi. Ben de onu bu şimdi kendi derneği ya diye burada uygulamak istiyorum. Şöyle ama yani baştan sona anlatacak değilim ama düşündüm ben ne desem acaba diye. Samimi kanaatim şudur. iki bin yirmi bir yılı Zeytinburnu için unutulmayacak bir yıl olmuştur. Ben böyle inanıyorum. Diyeceksiniz ki niye? yirmi yıllık hayalimiz Millet Bahçesi iki bin yirmi birde hizmete girdi. üç Kasım iki bin yirmi bir. Bu gerçekten uzun bizim emek verdiğimiz, daha önce görev yaptığım dönemde de takip ettiğim, o zaman da muhtelif defalar, görüşmeler oldu ama netice elde edilememişti. Hamdolsun iki bin yirmi bir yılında proje neticelendi ve bundan sonra kıyamete kadar Zeytinburnumuzun tam ortası, kalbi bir büyük yeşil alan olarak Zeytinburnumuza, bu bölgeye, İstanbul'umuza hizmet edecek. Gerçekten bir daha geri döndürülemez bir büyük e, hizmet gerçekten. Bunlarla uzun emek veriliyor, uzun mücadeleleri var ama bitince nasıl olsa park haline gelmiş oluyor. Ve gerçekten bittikten iki ay sonra da sanki her zaman böyleymiş gibi bir duygu ortaya çıkıyor. İkinci, yine Zeytinburnu için e, iki bin yirmi bir yılını şanslı ve büyük başarı yılı sayılmasını hak edecek e, e, hizmetimizde Marmaray'ın üzerinin kapatılması meselesi. O da Marmaray haline gelmeden önce de Demiryolu döneminde de üzerinin kapatılması meselesi hep konuşulurdu. Zaman zaman projelendirilirdi. Ar- ar- aramızda e, eskimeyen siyasetçiler var. Onlar kendilerini biliyorlar. Muhtemelen onlar da düşünmüşlerdir. Bunu da neticelendirmek, sonuçlandırmak biraz yılan hikayesine dönmüş olsa da iki yıllık gecikmeyle, bizden kaynaklanmayan gecikmeyle, onu da hamdolsun orada otuz üç bin metrekarelik bir yeni yeşil alanı Zeytinburnumuza kazandırmak bize nasip oldu. Hep birlikte yaptık elbette bütün bunları.
Bir diğer faktör de yine Zeytinburnu var olduğu müddetçe Zeytinburnu'nu İstanbul'da, Türkiye'de bir marka haline getirecek, bu marka oluşuna katkı sağlayacak, destek sağlayacak işimizde Türkiye'nin en büyük buz pistinin yine iki bin yirmi bir yılı sonlarında hizmete girmiş olması. Ben şundan eminim, inşallah yaşarsak hep beraber göreceğiz. O buz pistinin zaman içinde Türkiye'yi, Zeytinburnumuzu nasıl dönüştürdüğünü hep birlikte göreceğiz. Oradan milli sporcularımız çıkacak. Bu sporlarında büyük bir mesafe kat edecek. Çünkü önce kendi çevresine e, hizmet ediyor burası. yirmi binin üzerinde tekil ziyaretçimiz olmuş buz pistine. Açıldığında bu tarafa yirmi bin. İçinde biliyorsunuz Bilim Zeytinburnumuz var. Bizim büyük eksiğimizdi. Orada da on bini açtık. İlk yüz günde on bin çocuğumuz oradan geçti. Oradan da inşallah buradan Teknofest'te, uluslararası olimpiyatlara katılacak çocuklarımız yetişecek. Özellikle gençler ve çocuklarla ilgili çalışmalarımızı çok önemsiyoruz. Şimdi bunu Taylan Bey dedi diye böyle kısa geçtim ama bu akşamın asıl e, konusu muhabbet. Bu muhabbete ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. En başta burayı bize açan e, Fethi Sekin Şehit Polis Fethi e, Sekin salonunu bize açan bu vesileyle şehidimizi rahmetle, minnetle, bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Gazilerimize sağlık, afiyet diliyoruz. Ee, bize açan, bu muhabbeti sağlayan dernek başkanımıza, yönetimine, ilgi gösteren siz değerli komşularımıza, e, aslen Elazığlı olan ve bu akşam için Elazığlı olan, e, Zeytinburnu olan bütün hemşehrilerime, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. E, benim söyleyeceklerim bu kadar ama söylemek isteyen bir şey varsa e, değerli başkanın izinleriyle, buranın ev sahibi o, <coughs> izinleriyle herkes konuşabilir.
Başkanım hepimiz.
<coughs> Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkanım depremde gerçekten Elazığ'a burada ilk gidenlerle beraber, meclis üyemiz Rıdvan Çakır'la beraber, diğer hemşehrilerimizle beraber ve Sivrice'mize e, oraya bir kültür merkezi sözü vermişti. Allah nasip ederse hep beraber e, kısa bir zamanda açılışına gideceğiz. Biraz da başkanımın o kültür merkeziyle ilgili açıklamaları. Çünkü gerçekten büyük bir fedakarlıkla Zeytinburnu Belediyesi oraya kültür merkezi yapıyor. Onun için önce bir alkış isteyelim. Sonra başkanı başkanımıza veriyorum.
Şimdi efendim, buranın hikayesi şu, burada anlatmakta bir beis yok, bilenler biliyorlar zaten. Deprem olmuştu. Bir taraftan da bizim telsiz e, kentsel dönüşüm projemiz olgunlaşmıştı. Bilmem kaçıncı kez çalışılmış proje. Fakat Bakan Bey e, Elazığ'da deprem sonrası çalışmaları yönetiyordu. Bir süre sonra dayanamayıp, kaçıncı gündü bilmiyorum, depremden sonraki kaçıncı gün, bir ay olmuştu galiba. Bir ay on beş mi? yirmi iki yirmi üç o civar. on beşte bir ay arasında bir süre geçti. Bir gün Bakan Bey'e mesaj attım, dedim ki biz hazırız, farkındayım ama ne, ne, ne öneriyorsunuz, nasıl yapalım? Gel buraya dedi. Bunun üzerine meclis üyelerimizle, o zaman Başkan Yardımcımız Mahmut Bey'le, şimdiki Başkan Yardımcımız İdris Bey'le beraber gittik, projeyi sunduk. Kabul edildi. İller Bankası'nda çalışıyordu. Bakan böyle rakam kurmuştu. Sonra depremle ilgili incelemelerine katıldım. İki bakan da oradaydı. Süleyman Bey'le Murat Bey. Çevre Şehircilik Bakanımız da İçişleri Bakanımız. Elazığ merkezi gezdik. Ben Sivrice'ye gitmem lazım. Rıdvan Bey bize refakat ediyor. Biraz hava kararmak üzere. Elazığ'dayız hala. Vedalaştık İçişleri Bakanımızla. Ben bizim kafileye, minibüse döndüm. Arabaya bindim. Bir polis memuru geldi, dedi ki efendim Bakan Bey sizi çağırıyor. Döndüm. Ya gel buraya, seni ben götüreyim. Sen telef olacaksın yollarda falan dedi. Olur dedim Sayın Bakan. Gittik Sivrice'ye İçişleri Bakanımızla beraber. Belediye Başkanımız, kaymakam tabii hava karardı ama biz gidene kadar. Dolaştık ettik. Tabii İçişleri Bakanımızın ben tarzını biliyorum. Ne istiyorsun dedi başkanım. Başkanım bizim kültür merkezimiz yok. Hayırlı olsun dedi. Orada söz verdik hakikaten. Allah nasip etti. Buradaki iş adamlarımızın desteğiyle, belediye başkanımızın talebiyle bizim proje arasında bir uyumluluk sağlayarak tek katlı, çok amaçlı bir e, kültür merkezi yapıldı. Ben daha henüz görmedim. Fotoğraflarını falan görüyorum. Hem başkan atıyor hem arkadaşlar atıyorlar. İnşallah bu yıl e, açılışına gideceğiz. E, eksikleri varmış, tamamlanıyormuş. Zeytinburnu'nun Zeytinburnu'nun Sivrice'mize güzel bir hediyesi oldu ama e, hakkını teslim etmek lazım. İçişleri Bakanımızın bize aslında talimatıydı o ama elbette gönüllü olarak e, bize de çok yakıştığını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz buradaki tekstilcilerimizin herhalde yüzde sekseni, seksen doksan yani büyük bir kısmı diyelim ya da kahir ekseriyeti Sivrice'li. Ben çok yakıştığını düşünüyorum, yakışacağını düşünüyorum. Bizim emeğimizin olmasından da, vesile olmaktan da çok memnun olduğumuz bir iş oldu. İnşallah uzun yıllar oradaki hemşehrilerimize hizmet eder. Böylelikle bu açıklamayı da yapmış oldum. Tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, Başkanım bu bizim sekiz köşe. Önce başkanım sen bir başkanıma şey yap.
Sekiz köşeyi Fatih Kısa Parmak meşhur etti. Sekiz köşe kasketiyle.
Her köşenin bir anlamı vardır başkanım.
Öyle mi?
Her köşenin bir anlamı vardır.
Neydi? Anlamını bir dinleyelim Yusuf Bey. Bir gel, gel anlat bakalım.
Hem şey buyurun.
Mikrofona ne bu? Sekiz köşenin anlamını bana. Ne demek bu?
Önce Selçuk bıyığı.
<laughs> Yok.
Bilmiyorum artık.
Yusuf iyi bilir o yüzden.
Yani e,
Önce Selçuk bıyığı.
İşine karışmıyor. Dinleyeceğiz. Ben sonra anlatacak hale gelirim. E, değil mi? Güzel anlatırsa.
tam olarak Feyzi abi de destek versin.
Sevgi, saygı,
Gel sen geç şöyle.
Sevgi, saygı, cömertlik, mertlik.
sadakat, huzur, cömertlik.
Ama bir dakika, oy birliği olmazsa saymam ben bunu yani.
Yok.
Ama başkanım yok yok doğru, doğru
Yok yani e,
Evet.
yani gerçekten.
sevgi, cömertlik,
Sevgi. Evet.
Sa- saygı, sadakat.
mertlik, e, saygı, sadakat.
Kaç oldu? Sayıyor musun? Sekizi geçti sanki.
Yoksa e, son iki daha var.
He, var mı?
Buraya geliyor başkanım.
Bir iki tane daha var. Sekiz köşe, aklıma gelen altı tane başkanım.
Sekiz köşe kasketi.
Sadece Elazığ'a özgü bir şapka başkanım, biliyorsunuz zaten.
Evet.
Başkanım böyle gel.
Takacak mıyız?
Ben başkanım sizi ben, ben buraya geçeceğim.
Öyle mi?
<laughs>
Ne? Numarasından falan mı benim şapkam?
Yok ben şey yapsın diye bugün.
Ha.
Başkanım.
Hızlı başkanım. Az gel abi, az gel.
Bir de resim alsınlar.
Şapka koleksiyonum var ama takamıyorum. Şapka işini çok seviyorum.
Başkanım arkadaşım.
Ha? Yalnız bizde yok yani, sadece bizde var, olur mu öyle ya?
Nazir Başkan, Nazir Başkan, Nazir Başkan.
Abi az az.
Resim alalım. Ha, gel.
Abi dursana Nazir Başkan orada.
Tamam, geçin şuraya. Baksana bak bak. Bak. Güzel. Geç, geç üzerine. Geç başkanın yanına geç.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Sen olarak ben Fethi Ahmet Yüksel, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesiyim.
Biliyoruz. Ünvanıyla beraber. Ünvanıyla beraber.
Doktor öğretim üyesiyim.
Burada başkanım
Ee, ve aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyim. Ee, başkan yardımcısıyım ve ELFED, Elazığ Dernekler Federasyonu e, başkan yardımcısıyım. Ee, ve e, meclis üyemiz e, Oktay Reşit Hanım'ın eşiyim.
Evet, bunu bazı yerlerde önce söylüyorlar.
Ee, kıym- kıymetli e, Elazığlılar, misafirlerimiz, e, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Burada en son söyledim.
E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ama bu güzel e, günün, e, bu güzel sohbetin e, takviyesi olarak da ben e, müsaadenizle sizin huzurlarınızda bir akademisyen olarak Zeytinburnu'muza çok güzel kültürel hizmetler veren bir belediye başkanı olarak şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Çok güzel bir kütüphane kazandırdı. Yüksek e, lisans doktora yapan akademisyenlerin hizmetine e, sanatla ilgili e, Kültürle ilgili çalışmalarını sürdürmek isteyenlere açık, çok kıymetli eserlerin içerisinde bulunduğu bir kütüphaneyi bize kazandırdı. Bunun yanı sıra Zeytinburnu Kültür Sanat Galerisi, mozaik sergisi ve yeni yapılacak olanla birlikte verdikleri hizmetlerden dolayı ben bir akademisyen, bir Elazığlı olarak şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Her belediye başkanına nasip olmuyor. Kendisinin kültüre vermiş olduğu hizmetler daha öncesinden ve hala devam ettirdiği bu süreç içerisinde gerçekten çok büyük katkılar sağlıyor. Bu ülkenin yöneticileri olacak gençlerimizi kendi öz evladı gibi titreyerek, üzerine titreyerek bu hizmetleri veriyor. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok kıymetli değerli başkanımız yapamayacağım dediği şeyi gerçekten yapan ama yapacağım dediği şeyi de son noktasına kadar gerçekleştirdiği için kendisine ben çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki Zeytinburnu e, hizmetlerinde de daha nice nice başarılar diliyorum ki başkanımızın e, bu başarılarını da aldığı ödüllerle de arkadaşlar belediyeler arasındaki aldığı ödüllerle de taçlandırdığınızı bilmenizi istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Değerli ilçe başkanım, değerli belediye başkanım, e, derneğimize hoş geldiniz. E, benim naçizane e, bir önerim olacak başkanım. Devamlı e, Çanakkale, Bilecik, güzeli geziler düzenleniyor. Biraz da başkanım e, Elazığ olursa hem burada da Elazığ bayağı bir yani güzel, arkadaki resimlere bakarsınız başkanım, Ağrı, Maden, Karakoçan, Baskil, Keban, Alacakaya, Sivrice, e, turistik yerlerimiz de var. Hem e, açılışla kalmayalım başkanım, devamı da gelsin isterseniz. Hoş geldiniz tekrardan, sağ olun.
E, Belediye Başkanım, ilçe başkanım, e, meclis üyelerim, Reşide Başkanım e, ve bütün e, bu akşam birlikte olduğumuz e, Dost Meclisi'nde e, burada olmaktan çok mutlu oldum. E, kısmet olursa e, Elazığ'a da herhalde gideceğiz gibi gözüküyor. Biz buraya otururken de öyle konusunu yaptık. E, açılış olursa, Rabbim de nasip ederse belki bizlere de nasip olur. E, ben Zeytinburnu AK Parti Kadın Kolları Başkanı, ismim Fatma Özdemir. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Her biriniz kıymetli abilerimiz, kardeşlerimiz. Allah razı olsun. Başkanlarıma da tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Değerli Hazirun, hepiniz Elazığ Derneğimize hoş geldiniz. Elazığlı olmaktan her zaman gurur duyuyorum. Eşimi Elazığlı olduğunu hatırlattık kendisine. <laughs> Murat Bey bile Elazığlı, e, Türkistanlı zannediyormuş kendisini. En son eski başkan değil, bir önceki başkanımız, Beykoz Belediye Başkanımız. E, bildiğiniz, ama ben de şu an Elazığlı gelini olmaktan gurur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Hemşerilerim hepiniz hoş geldiniz. Söylenecek bir şey yok. Ee, büyüklerimiz bütün şeyleri söyledi. Ben sadece teşekkür ediyorum size. Sağ olun, var olun.
Şimdi bu akşam yine aramızda sağ olsun bizi yalnız bırak. Tamer reisimiz de burada. Reisim bir iki kelam edersen. Ee, söz almak isteyen arkadaşlar yine kadın.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Elazığlı İş Adamları Derneği Başkanım, S T K'nın diğer e, S T K başkanları, meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları ve ilçe başkan yardımcıları, hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben ilçe başkan yardımcısı Mustafa Yalçınkaya, Orduluyum. Bizi bu akşam derneğinizi açtınız, gönlünüzü açtınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu hoş sohbet, bu e, güzel ortamdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Başka bir programda söyledim. Yöresel günlerde başkanım o ajansa söyledim. Ee, sevgili değerli belediye başkanımız Ömer Arısoy, sevgili ilçe başkanımız Selami İleribatı, meclis üyelerimiz, dernek başkanımız. Ben de Zeytinburnu Haber Gazetesi'nin sahibiyim. Belediye başkanımızı aktif olarak arazide takip ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Vermiş olduğu sözleri biz de tek tek çektik e, seçimde. E, bütün sözlerini yerine getirdi. Zeytinburnu için büyük bir şanstı. Biz de her Zeytinburnu için uğraşıyoruz arazide. Neticede okullarda okuyan çocuklarımız bizim çocuklarımız. Çevrede komşularımız. Hep beraber yaşıyoruz burada. Ekmeği paylaşıyoruz zaman zaman. Dolayısıyla belediye başkanımıza ısrarlı kentsel dönüşümle ilgili sorular sorduk. Belediye başkanımızı daha önceden tanıdığımız için, verdiği sözleri tuttuğunu bildiğimiz için hep söz aldık. Allah da kendilerinden razı olsun. Vermiş olduğu sözleri hepsini yerine getirdi. Bize de yazılacak bir şey bırakmadı. Bu arada söyleyeyim. En çok Zeytinburnu Belediyesi'ni eleştiren gazetelerin başında Zeytinburnu Haber gelir. Bunu herkes bilir. Ee, şimdi e, şöyle bir şey daha var. Ömer Başkan seçimden sonra pandemi olmasına rağmen E, gönüllere dokundu. E, yani e, hangi esnaf yanıma gelirse gelsin, e, o tabuyu da yıktı. Herkesin gönlüne dokunmuş. Bütün esnaf e, kendisinden razı. Ya diyor ki Taylan diyor, Ömer Başkan benim dükkanıma iki kere geldi. Öyle çalışıyor. Gönüllere dokunuyor. Allah yolunu açık etsin. Biz belediye başkanımızdan gazete olarak, gazeteci olarak razıyız. Zeytinburnu halkı da benim gibi düşünüyor. Ee, Rabbim inşallah daha ülkemiz düzelir, bu ekonomik kriz biraz daha düzelirse Ömer Başkan'ın farkı daha çok ortaya çıkacak. Ee, dolayısıyla e, dernek olarak e, aynı zamanda İş Adamları Derneği'nde basın sözcüsüyüm.
Yönetim kurulu.
Evet, yönetim kurulu üyesiyim. Ee, daha çok bizim de desteğimiz Ömer Başkan'a artacak. Buraya da geldiği için kendilerine çok teşekkür ederim. Ee, Ömer Başkan dedikleri gibi yani Zeytinburnu'na bir abi, bir örnek adam olarak geldi. Ee, şimdi bir de şanslıyız, Zeytinburnu en şanslı e, belediye başkanına sahip. Bakanlıkta çalışmasından dolayı işlerimiz çok hızlı hallediliyor. Kronikleşmiş sorunlarımızın tamamını çözdü. Biz de buna şahitlik ediyoruz. Doğruya doğru, eğriye eğri diyoruz her zaman. Yani Rabbim yolunu açık etsin. Belediye başkanımızdan biz memnunuz. Bize gelen e, şeyler de o yönde, olumlu yönde. Allah yolunu açık etsin diyorum. Teşekkür ederim.
Fatih.